Değerli dostlarım, tanıdığım genç bir bayan vardı. İyi eğitim görmüş, lisan bilen, başarılı bir iş kadınıydı. Yaşı 35'i geçince birden paniğe kapıldı. Evde kaldığını, bazı şeyleri kaçırmakta olduğunu hissetmeye başlamıştı. Birçok arkadaşı evlendiği halde hala kendine bir talip çıkmadığından yakınıyordu. Aktif olman gerekir. Pasif bir bekleyiş içinde bir sevgili bulamazsın dedim. Hiç umudumu kaybetmedim. Hep umutla bekledim. Şanssızım herhalde. Ama umudumu kaybetmeyeceğim dedi. İnsanlar genelde pasif bekleyişlerini umut ve şanssızlık gibi ifadelerle kapatmaya çalışırlar. Oysa ki pasif her bekleyiş bir umutsuzluk ifadesidir. Yalnızca umut içinde olmak ve beklemekle hiçbir yere ulaşılamaz. Aktif bir bekleyiş içinde olman gerekir dedim.